Hoş geldin Senad.
Merhaba, hoş bulduk. Günaydın.
Günaydın. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkürler. Umarım sen de iyisin. Görüşemiyorduk ne zamandır?
Evet, ne zamandır görüşemiyorduk. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz ama öyle. <laughs>
Evet, en son bir yayın yapacaktık. Olmadı ya. Sen müsait değildin ya ben müsait değildim ama neyse, sıkıntı yok.
Evet. Peki. Şimdi neler söylersin? Önce ben tek tek böyle bir kişilerin durumuna, futbolcuların durumuna geçmeden önce bir takımla alakalı son durumu rica edeceğim. Daha sonra Gustavo'yu konuşacağız. Soran da çok zaten.
Tabii Gustavo, Pelkas, Mesut bunlar en çok merak edilen konular ama Fenerbahçe'de genel olarak pozitif bir tablo var. Evet, oyun eleştiriliyor. Birçok kişi eleştiriliyor. Fenerbahçe daha iyi oynamalı, daha baskılı oynamalı vesaire. Bunu zaten herkes söylüyor.
Evet.
Kulüp içinde de söyleyenler var. Zaten başkan da maç sonu açıklamasında söyledi.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Fenerbahçe böyle oynayarak lider durumda yani.
Evet.
İşin ilginç tarafı bu. Şimdi bir doğru oyun kavramı diye bir şey var. Yani şampiyonluğu ya da 3 puanı iyi oynayana ya da işte çok baskılı oynayana, topa %80 sahip olana vermiyorlar. 3 puan almak, 3 puanı getirecek oyun oynamak başka bir şey. Göze hoş gelen futbol oynamak başka bir şey. Dolayısıyla Fenerbahçe şu an göze hoş gelen futbolu zaman zaman birkaç maçta oynadı. Ama Fenerbahçe şu anda o şampiyonluk hasretini dindirmek için puan üzerine bir plan yapıyor.
Hı hı.
Puan nasıl alırım üzerine plan yapıyor ve bu planda tutmuş durumda. Bir de bunun üzerine Fenerbahçe oyununu da toparlarsa, İrfan Can gelince, Mesut gelince o zaman daha fazla puan toplaması beklenebilir.
Hı.
Yani bir de böyle bir iyi senaryo var. Bu nedenle puan olarak iyi, oyun olaraksa şu an beklenenin uzağında Fenerbahçe.
Evet. Peki şimdi Galatasaray'la bir karşılaştırmak gerekirse, şimdi bizim bu hafta tabii ki 3 günde bir maçlar devam ettiği için iki takımı da hafta başında izleme imkanımız oldu. Galatasaray'da 3 puan kazandı. Fenerbahçe'de Hatayspor gibi zor bir deplasmandan 3 puanla ayrıldı. Şimdi bir iki takımı karşılaştırırsak neler söylersin? Fenerbahçe'nin nerede eksiği var Galatasaray'a karşı ya da nerede fazlası var sence?
Fenerbahçe'nin en güçlü tarafı Galatasaray'a karşı orta sahasıydı. Ama gel gör ki o durum değişti. Yani niye değişti? Gustavo ve Pelkas'ın durumuyla alakalı şunu söylüyorum. Mesut daha hazır olmadığı için, eksiği olduğu için yani Pelkas ve Gustavo takımda alternatif olmayan iki oyuncuydu.
Hı hı.
Yani Pelkas'ın yerine koyabileceğin oyuncu yok, Gustavo'nun yerine koyabileceğin oyuncu yok ve bu ikisi de sakat.
Hı hı.
Dolayısıyla Gustavo sana stoperden savunmadan savunmayla orta sahayı bağlıyor.
Hı
Pelkas ise orta sahayla hücumu bağlıyor. Yani iki bağlantı noktası yok gibi duruyor şu an için.
hı.
Bu nedenle Fenerbahçe'nin orta sahası Galatasaray'a göre an itibariyle daha zayıf durumda. İki, Gustavo oynasa yetişse bile hani onu konuşuruz.
Hı hı.
Nasıl oynar, nasıl oynayabilir, ne performans verir? Çünkü şunu ben biliyorum.
Hı.
Daha önce sakatlık yaşayan oyuncuların ne olursa olsun aklı hep o bölgede oluyor. Yani diz de hassas bir yer. Ya aman bir daha darbe gelmesin.
Tabii ki.
Ama yani çünkü Gustavo fiziksel temasa yakın oynayan bir oyuncu. Yani kendini sakınabilir. Kafasının yani o %10'u maç içinde ayağında olabilir. Yani bu konsantrasyon kaybı yaşatabilir. Dolayısıyla Gustavo oynasa da tam performansla oynaması soru işareti. Bu nedenle an itibariyle orta sahalarda Galatasaray daha önde duruyor. İlginç şekilde. Niye ilginç şekilde diyorum? Fenerbahçe'nin orta sahası işte biliyorsun ne kadar önemli isimler var ama İrfan Can sakat, Mesut hazır değil vesaire. Sosa'nın ne vereceğini bilemiyoruz. Bu nedenle ben kadro olarak bakıldığında orta saha açısından Galatasaray'ın daha önde olduğunu söyleyebilirim. Bunun temel sebeplerinden biri Taylan yerinde oynuyor mesela.
Hı hı. Evet.
Ama mesela şimdi Gustavo oynamazsa sen 8 numaradaki Ozan'ı 6'ya koyacaksın. Hem 8 numaradan olacaksın hem 6 numarada da devşirme bir oyuncu oynatacaksın gibi.
Hı hı.
Bu nedenle ama genel kadroya baktığımızda kalecileri iyi, stoperler yani fena değil. Birbirine yakın diyebileceğimiz kadrolar olsa da Pelkas ve Gustavo'nun yokluğu İbre'yi Galatasaray'a biraz daha yaklaştırabilir yani.
Hı hı. Peki
Ama ben yine beraberlik bekliyorum, onu da söyleyeyim yani.
evet, herkes beraberlik dedi ilk kez, biliyor musun? Bakalım ben çok merak ediyorum.
Artık işi çözdük artık. Herkes işi çözdü.
Evet, biraz öyle oldu galiba ama bakalım belli de olmaz yani, sonuçta derbi de derbidir.
Tabii tabii.
Şimdi Gustavo'dan tabii sen bahsettin ama son durumu nedir? Şimdi bazı haberler çıktı ama resmi kaynaklı olduğunu görmüyorum.
Ne diye?
Yani yetişemeyecek diye bazı haberler çıktı.
Şimdi şöyle bir şey var. Nergis, yani insanlar doğal olarak bizden oynayacak ya da oynamayacakla ilgili net bir cevap istiyor.
Evet.
Normal şartlarda Gustavo'nun oynaması çok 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 zor. Normal şartlardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ama benim tecrübelerim şunu gösteriyor. Ben daha önce birçok kez derbi öncesi benzer durumda olan oyuncuyla alakalı takipte bulunduğum için Gustavo farklı bir oyuncu. Yine de her ihtimale karşı maç günü beklemek lazım. Ama planlar Gustavo'suz yapılıyor. Yani Gustavo olmadan plan yapıyor Erol Hoca.
Hı hı.
Çünkü
Gustavo'suz bir plan
Gustavo dönerse, iyileşirse yarın sabah bir şey olur. Hani hakikaten kendini iyi hisseder oyuncu.
karar verildi oynamasıyla alakalı. Gustavo'lu plan belli ama an itibariyle saat 12'yi kaç geçiyor şu an? 8-9 geçiyor.
7. Hı hı.
7 geçiyor. An itibariyle teknik direktör Erol Bulut Gustavo'suz bir oyun planı üzerinde antrenmanlarını ve taktik çalışmalarını yapıyor. Bunu söyleyelim yani. Dolayısıyla benim beklentim oynamaması yönünde. Ama yarın bu yine de maç sabahını beklemek lazım.
Evet, bir de Gustavo savaşçı bir oyuncu. Aslında kendisi de yani kendini elbette ki riske atmak istemez ama bence elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum.
Ama işte Nergis orada ya <clears throat> Nergis hani risk tabii, bir de çok maç var yani şimdi.
Yetişmek risk yani, değil mi?
Şimdi derbide diyelim oynadı, bir daha dizine darbe aldı.
Tabii.
Şimdi diz çok hassas bir yer.
Evet.
Yani diz sakatlıkları Allah korusun ciddi olabiliyor. Dolayısıyla sen Gustavo'yu oynattığında risk de alırsın diğer maçlar için. Ve o iyi dediğim gibi hadi şimdi Mesut geldi. Mesut toparlar, Pelkas'ın yerine oynar. Hadi Sosa'yı yani bir şekilde oynattın diyelim. Neyse ama Gustavo'nun yerine oynatacağın oyuncu yok. Alternatifi yok Gustavo'nun.
Evet.
Böyle bir sıkıntı var yani.
Peki, umarım kısa sürede atlatır bakalım, göreceğiz. Dediğin gibi son güne kadar Gustavo'dan bir haber bekliyoruz diyelim. Pelkas ne durumda? Tabii şimdi Pelkas Fenerbahçe'nin en yaratıcı, en izlemesi keyifli futbolcularından bir tanesiydi. Pelkas da zaten yetişemiyor zannediyorum.
Hı hı. Evet, onun zaten 3 hafta gibi bir süresi var. Bir hafta herhalde geride kaldı. Nereden baksan bir buçuk yani bir 10 güne daha herhalde ihtiyacı var. O da adele problemi var. Adele de problem olunca dediğim gibi tekrar nüksedebilir, tekrar atabilir, yırtabilir. Grade 2 vardı, ikinci derece yırtık vardı.
Hı hı.
Bu nedenle onun da olmayacağını söyleyeyim.
Evet. Peki şimdi tabii ki herkes Mesut Özil'i çok merak ediyor. Mesut Özil'in 90 dakika süre alması gibi bir ihtimal var mı?
Yok, yok, yok.
Evet, <laughs> yok. Ben pek inanmayarak <laughs> sordum zaten.
Ben de anladım zaten sen.
<laughs>
Ya böyle bir 90 dakika mı desem, ilk 11 mi desem belki hani ilk 10. Ha, ilk 11 olsa bile 60 yani 60 dakika ya oynayamaz yani. Çok net yarım saat yani 40-45 dakika yani maksimum. O da ihtiyaca göre çünkü bir senedir maç yapmıyor. Antrenman yaptı vesaire, bunlar tabii iyi şeyler. Ama hani uzun süre oynarsa bu sefer vücutta herhangi bir noktada sakatlık çıkabilir ama ben mutlaka süre alacağını, yarım saatte olsa süre alacağını tahmin ediyorum maç içinde.
Hı hı, peki. Şimdi yeni transferler oynayacak mı diye soru geldi.
Yeni transferler derken yok, o da sakat.
İrfan Can,
İrfan Can da sakat.
İrfan Can sakat. Evet, İrfan Can sakat. Atilla zaten.
Osayi Samuel Atilla oynuyor. Osayi Samuel oynayacak. İlk 11 olacak büyük ihtimalle Osayi bir sürpriz olmazsa.
Hı hı. Evet.
Yeni transferler zaten yeni transferler bunlar.
Aynen.
Atilla ve Serdar ikilisi iyi. Kanatta da Osayi Samuel de iyiydi. O da oynayacak.
Burada Thiam'ın ben ileri uçta olmasını bekliyorum. Yani Hatay maçı 11'ine yakın bir 11 olacak. Sadece işte orta sahada Gustavo'nun sakatlığı sebebiyle mecburi bir değişiklik. Onun dışında ileri uç, kanatlar, savunma hattı aynı olacak.
Hı hı. Peki şimdi aslında şöyle de diyebilir miyiz? Birazcık bu maç Altay'a kaldı.
Yani valla Muslera'ya da kalabilir, Altay'a da kalabilir yani sadece. Yani çünkü şöyle bir durum var. Hani tamam Altay mucizevi, ya mucize çok doğru bir kelime değil de sıra dışı bir performans sergiledi. Yani gerçekten müthiş performans sergiledi. Ama şunu da söyleyelim. Galatasaray'ın kazandığı son iki maçta da Muslera da ön planda. Antep maçında Muslera, Başakşehir maçında Muslera penaltı, Gulbrandsen kurtardı. Ondan sonra yani tamam sayı ama Fenerbahçe'de şöyle oldu. 1-0 öne geçti. Ondan sonra Altay devleşti. Yani kalecilerin sahneye çıktıkları an farklı. Dolayısıyla iki takım kalecisi de çok önemli. Buradaki soru şu olabilir. Muslera mı Altay mı? Hani mesela. Ya artık öyle bir anket yapsak ne?
Onu bilerek sormadım.
Hayır yok yok.
<laughs>
Hayır. Hayır mesela bir anket yapsak ne olur merak ediyorum. Yani tabii ki Muslera'nın kariyerini, performansını, anlık performanstan bahsediyoruz. Tabii ki Muslera çok daha büyük kaleci yani ona bir şey demiyoruz. Ama yani böyle bir anket de yapılabilir. Bak şimdi aklıma geldi.
Evet. Peki şimdi <laughs> sana skor tahmini sormuşlar. Beraberlik beklediğini söyledin zaten. Osayi Samuel'in performansını değerlendirebilir misin? Bir izleyenimiz sormuş.
Şimdi şöyle ben Pelkas ve Osayi Samuel'le alakalı çok fazla bilgim yoktu açıkçası.
Hı hı.
Pelkas ismini ilk duyduğumuzda bir araştırdım. Hani tabii ki herkes gibi maçlarını izledim, izlemeye çalıştım. Ya şimdi de ben hani PAOK takım PAOK eşleşmesine gitmiştim Fenerbahçe ile Yunan Ligi'ni hani Olympiakos gibi güçlü bir takım var. PAOK orada şampiyon oldu vesaire. Ya izliyorum izliyorum şeyi Pelkas'ı. Yani bu adam iş yapar dedim mesela.
Hı hı.
Ama bir yandan da ya bu maçlarda hani videolardan aldatıcı da olabilir diye düşündüm. Neyse beklediğim gibi çıktı.
Evet.
Pelkas çıktı. Sonra Osayi Samuel ismini duyduk. İzliyorum izliyorum. Yani 23 yaşında adam inanılmaz. Çizgide adam geçiyor, çizgiye iniyor, şut atıyor. Yani bu adam böyle oynarsa kesin başarılı olur diye düşündü ve ilk maçta da farkını gösterdi. Çünkü bu iki oyuncu ligimize uygun oyuncular. Dolayısıyla Pelkas ve Osayi Samuel, hani Osayi Samuel daha çok tabii sormuşlar. Tam ligimize uygun transferler. Ben Osayi Samuel'in de 23 yaşında çabuk, güçlü. Şimdi çabuk olursun ama yıkılırsın omuz omuza da. Bu hem omuz omuza da güçlü, hem adam geçiyor, hem çizgiye iniyor, hem orta yapıyor, şut atıyor. Dolayısıyla Osayi Samuel'den itibariyle bir nokta transfer gibi duruyor.
Hı hı.
Peki, şimdi Gustavo ile alakalı biraz yorum gelmiş de bilgi kirliliği olmasın, iğneyle oynayacak haberleri yayıldı falan diye şu an.
Ya valla burada şimdi şöyle, burada yarın sabahı beklemek lazım. Bakın biz an itibariyle 12-15'te benim söylediğim plan Gustavo'suz yapılıyor. Erol Hoca planı Gustavo'suz yapıyor. Ha, daha ne söyleyeyim? Ama sabah kalkar bakar, ya ben kendimi iyi hissediyorum. Bir ilk 45 dakika oynarım, yarım saat bilemiyorum şimdi. Yani olmayan bir şeyi söyleyemeyiz ama olan mevcut bilgimizi paylaşabiliriz. Buradaki mevcut bilgimiz an itibariyle planın Gustavo'suz yapıldığı. Bu ne demek oluyor? Gustavo'nun oynaması çok zor demek oluyor. Ama yarın tabii takip ederiz.
Aynen öyle. Peki şimdi ben <clears throat> benim merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum. Tabii ki Sosa biliyorsun çok konuşuldu. Yani Sosa da bizim senelerdir Süper Lig'de izlediğimiz bir futbolcu. Gereken verimi alamadı Fenerbahçe Sosa'dan açıkçası. Şimdi performansını da görüyoruz göz önünde.
Hı hı.
Ya Sosa için neler söylersin? Adapte mi olamadı ki ben adapte olamadığını düşünmüyorum açıkçası. Zaten adam senelerdir Süper Lig'de oynuyor. Yani nedir bu Sosa'nın derdi? Yoksa aslında Sosa'nın bir derdi yok da biz mi kafamızdan uyduruyoruz yani? Nedir sence Sosa?
Ya vardır. Her insanın derdi vardır. Yani sonuç olarak Sosa'nın da kendine ait dertleri vardır bizim bilmediğimiz. Ama şimdi şöyle bir durum var. Sosa'nın mesela Beşiktaş'ta oynadı Sosa. Beşiktaş'ta çok iyi bir takım vardı. Oturmuş bir kadro vardı. Trabzonspor'da yine sistem oturmuştu. Şimdi burada sistem değişiyor sürekli. Perotti sakatlandı, Valencia Samatta sakatlandı. O üçlü olmadan oynandı. Sol bek değişti, sağ bek değişti, stoperler değişti. Bir Ozan'la Gustavo değişmedi. Yani dolayısıyla bu kadar değişimin olduğu bir yerde Sosa da gerçek performans, mesela Gustavo'nun da tartışıldığı anlar oldu hatırla, sezonun belli noktalarında Gustavo da iyiydi ama Gustavo toparladı.
Evet.
Ozan'ın belki zaman zaman tartışıldığı birkaç maçı oldu.
Hı.
Sosa da biraz bence bununla alakalı. Yani takım ne oynuyor? Takımın ideal 11'i ne? Kim oynuyor? Sağdaki kim? Soldaki kim? Yani bir ezber oluşmadı Sosa'da. İkincisi Sosa biraz düşük tempoda kaldı. Yaşı da var. Hani düşük tempoda kaldı. Şimdi Ozan'ı kesip Sosa'yı koyarsan oraya, şimdi Ozan Dinamo gibi. 25 yaşında gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Yorulmak ne bilmiyor. Tamam, bazı eksikleri var Ozan'ın ama eğer kötü oyun oynuyorsa da mücadele ediyor. Hani kötü oyunu mücadeleyle, şimdi Sosa da kötü oynarsa mücadele gücü de çok yüksek olmuyor. Yani dolayısıyla Sosa mesela Rize maçında, ilk Rize maçında girdi. Bir asist yaptı, bir gol attı yanılmıyorsam. Maçı çevirdi. Şimdi Fenerbahçe Sosa'nın umudu olmasa Sosa'yı zaten gönderir devre arasında. Bunu söyleyelim.
Evet.
Ama Sosa gibi oyuncu kolay kolay bulunmaz. Sosa gelir, sana bir maç kazandırır. O maç seni şampiyon yapar. Belki Fenerbahçe bir anlamda bunu bekliyor.
Hı hı.
Yani madem biz Sosa'yı aldık, yatırım yaptık vesaire.
Bu nedenle ben Sosa'nın da sahne alabileceği maçlar olacağını hala düşünüyorum. Evet, kötü geçti bugüne kadar. Ama Sosa her zaman kaliteli oyuncudur, ligi bilen oyuncudur. Bir Rize maçı kazandırmıştır Fenerbahçe'ye. 3 puanı yazdırmıştır haneye. Yine yarın öbür gün başka bir Rize maçı daha kazandırmayacağı anlamına gelmez. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin şöyle bir lüksü var. Sosa'yı bekleme lüksü var yani. Sosa'ya muhtaç değil şu anda.
Hı hı.
Dolayısıyla belki o da bu maçta kendini gösterebilir. Bekleyip göreceğiz yani.
Peki. Şimdi bir izleyicimiz demiş ki ben açıkçası Mesut Özil'in Sosa gibi adapte olamayacağını düşünüyorum demiş. Sen ne dersin buna?
Yani bu çok iddialı bir tahmin olur. Farklı oyuncular, farklı yapıda, biri Türk, diğeri Arjantinli.
Evet.
Hayata bakışları farklıdır büyük ihtimalle, oyuna bakışları farklıdır. Yani Sosa olmadı diye Mesut Özil olmayacak diye bir şey yok.
Hı.
Yani Mesut'un olması için en önemli şey şu. Bir kere takım iskeletinin oluşması lazım. Bu oluşmaya başladı. Bu iyi bir şey.
Evet. Evet.
İki, Mesut'tan da tutup da çok fazla savunma vesaire, hani çünkü Mesut şöyle bir oyuncu. Mesut oyun içinde kayboluyor bazen. Oyun içinde kaybolur, birden top alır, çat çat iki pas, geçmiş olsun.
Hı hı.
Dolayısıyla Mesut'un oyun tarzı sürekli top ön planda olan, ben topu alayım, ben hep ben merkezli değil aslında. Klasik bir on numara gibi değil. Mesut geri planda durmayı bazen seviyor. Kendini unutturmayı seviyor ve kritik anlarda sahneye çıkıyor.
Hı hı.
Farklı iki oyuncu. Ben Mesut'un burada tekrar bir kendisini İngiltere'ye, belki Arsenal'a bir ispat çabası içinde olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
32 yaşında hala.
Hı hı.
Özellikle Fenerbahçe bu sene şampiyon. Şimdi Mesut'un şöyle bir motivasyonu var. Şampiyon yapıp Fenerbahçe'yi ya da şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne gitme. Yani böyle bir motivasyonu var.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla ben Mesut'un hedefleri, ya burada yaşamak tabii ki çok değerli, çocuğuyla, ailesiyle burada yaşamak istiyor. Onun için ülkesine geldi yerleşmek için ama Mesut'un bir de kendisini tekrar hala Avrupa'ya ve dünyaya gösterme fırsatı olduğunu ve bunun da kendisi için önemli motivasyon olduğunu biliyorum yani.
Peki. Hakemle ilgili bir cümle alayım mı senden? Cüneyt Çakır.
Vallahi hakem yani Cüneyt Çakır ve Fırat Aydınus olmasa ne olacak bilmiyorum yani. Hani hakikaten iyi ki Cüneyt Hoca, Fırat Hoca var yani. Yani acil durumda camı kırın ve işte şey derler ya işte acil durumda camı kırın, freni çekin diye. Dolayısıyla burada MHK'nin tabii şu kararını sorgulamak lazım. Neden önceki derbilerde farklı yöntemlere gidildi? Daha genç, tecrübesiz hakemlere şans verildi. Aklımıza gelen sorularda bu demek ki orada yanlış yapılmış. Bu işlerde hiç maceraya gerek yok. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Ligin en iyi hakemi kimse derbileri o yönetir. Bitti. Cüneyt Hoca da bu çerçevede en doğru tercih.
Peki. Şimdi şöyle bir bakıyorum başka sormam gereken bir soru kaldı diye. Yaklaşık tahmini bir 11'in varsa onu ben senden rica edeyim.
Altay, Nazım, Serdar, Atilla, Caner, Gustavo diyordum az da. Ozan, Sosa, Mert Hakan, Valencia, Samuel ve Thiam.
Valencia, Samuel ve Thiam.
Evet. Samatta'yı ben yedek kulübesinde bekliyorum.
<laughs> Ben de Samatta'yı duymayınca şok oldum. Tabii ki yani.
Ne fark ettim? Hı.
Yo, ben de çok beğenmiyorum Samatta'yı zaten yani. Ya ben çok bir beklentim vardı da benim açıkçası Samatta geldiğinde.
Hı.
Benim beklentimi karşılamadığı için ben Samatta'yı <laughs> çok fazla beğenmiyorum, şaşırmadım. Onyekuru'ya özel önlem alacak mı Erol Bulut diye bir sorumuz var.
Valla özel önlem alması lazım. Geçen seneki Kadıköy'deki maçta sürekli biliyorsun savunma arkasına toplar. Onyekuru antrenmanda olmadığı kadar böyle rahat savunma arkasında toplarla buluştu.
Evet. Doğru.
Kaçırdı, attı vesaire. Ama tabii orada şunu söylemek lazım. Orada yanılmıyorsam Jailson vardı. Hadi Jailson'u geçtim. Orada o maçta Gustavo yoktu mesela.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin o kaybettiği derbide Gustavo yoktu. Dolayısıyla Gustavo olsaydı belki bu kadar rahat Onyekuru fırsat bulamayabilirdi. Gustavo orayı toparlayabilirdi. Şimdi eğer Gustavo yine olmazsa bu sefer yine benzer savunma arkası koşuları görebiliriz Onyekuru'dan. Tabii ki Erol Hoca bunu hani geçen seneki derbi izlemiştir, <coughs> analizi yapmıştır. Ben geçen seneki kadar rahat topla buluşmasını beklemiyorum Onyekuru'nun yani.
Hı hı. Hı hı. Peki, özel bir önlem alır zaten Erol Hoca diyelim. Evet, her şeyi konuştuk zannediyorum. Konuşmadım. Ay ben bir dakika, bir sorum daha var benim. Yine kendi merak ettiğim sorulardan birisi.
Tabii.
Onu da sormak istiyorum. Yani Mert Hakan'ı sormak istiyorum ben. Yine şimdi geçen sene Sivasspor'da tamam çok güzel yıldızlaştı. Ama umut vaat eden bir futbolcuydu bence Mert Hakan. Yani ben geleceğinin açık olduğunu düşünüyorum. Hala da tabii ki açık. Ama sanki bana bir tık beni biraz umutsuzlaştırdı açıkçası performans. Ben çok beğenemedim. Neden acaba?
Valla Mert Hakan şöyle, Mert Hakan şimdi Fenerbahçe futbolcusu olmak, Beşiktaş, Galatasaray futbolu bunlar kolay işler değil. Bunlar iyi futbolcu olmakla yetmiyor. Bunlar buralarda oynamak için farklı özellikler lazım. Mert Hakan iyi futbolcu mu? İyi futbolcu. Biz bunu Sivas'ta gördük ama bir sezon oynadı Sivas'ta. Şimdi bir sezonluk performansıyla Fenerbahçe'ye geldi.
Evet.
Bir sezonluk performansıyla Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Galatasaray'a gelen oyuncular var. Kimisi kaldı, kimisi kalmadı. Bu biraz kendisiyle alakalı bir durum.
Evet.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Baskıyı yönetmesi lazım. Ben baskıyı yönetemediğini düşünüyorum. Saha içinde panik olduğunu düşünüyorum. Panik yaptığını görüyorum Mert Hakan'ın. Ya hata yapabilirsin, yanlış pas atabilirsin. Bir tedirginliği var. Acaba işte yedek kalır mıyım? Acaba ben çıkacağım? Herhalde yani öyle hissediyorum. Şimdi dolayısıyla büyük takımlarda oynamanın temel kuralı sakin kalmaktır.
Hı hı. Hı hı.
Sakin kalmazsan kaliteni gösteremezsin.
Hı hı.
Dolayısıyla kalitesini gösteremiyor sakin kalamadığı için. Çünkü bakıyorum eller kollar sürekli bir hareket. Bazen basit pas hataları hakemle, ya bırak hakemi makemi yani sen daha Fenerbahçe'ye bu sene geldin, bırak hakemle şey Ozan konuşur yani. Caner konuşur zaten.
Evet.
Yani Caner'in olduğu yerde senin hakemle konuşmana falan gerek yok. Zaten Caner yeterince etki yani sen daha yenisin burada.
Hı hı.
Hani bir hakeme gidiyorsun, bir işte şey yapıyorsun rakiple, gerek yok. Sen işine bak. Sen önce topunu oynamaya, önce bir topunu oturt, oyununu oturt. Caner oyununu oturtmuş. Hakemle de konuşur. Arkadaşına da bağırır, çağırır. Rakiple de gerekirse sportif çerçevede didişir. Ozan da bunlar. Bunlar hepsi kendini ispat etmiş oyuncular. Sen önce bir kendini ispat et. Ondan sonra bu diğer yan unsurlara git. Bence gereksiz saha dışı konularla kendisini fazla yoruyor. Bir de ben kendisini izlerken maçı <clears throat> bir güvensiz, yani güvensiz hissediyor. Biri Sivas'ta oynarken forma onundu. Kimse alamazdı. Ama burada öyle değil. Burada hep böyle bir acaba var gibi oynuyor kafasında. Onu atarsa toparlar, atamazsa yedek oturur.
Evet, bu kadar basit. <laughs> Çok doğru söyledin. Son sorumu soruyorum. Derbide kırmızı kart çıkar mı sence? Gergin bir derbi izler miyiz yani, onu demek istiyorum.
Şimdi Caner var, Belhanda var. Çıkabilir.
Evet.
Şimdi düşünüyorum, isimleri düşünüyorum. Belhanda, Caner çıkabilir. İnşallah çıkmaz tabii de.
Tabii aynen öyle ama düşününce sanki biraz yakın gibi gözüküyor. Peki sevgili Senad, çok teşekkür ediyorum bize verdiğin bilgiler için. Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Başarılar diliyorum şimdiden.
Sana da.